Merhaba arkadaşlar, Private Label Guides'tan Ahmet ben. Kanala hoş geldiniz. Bugün size ücretsiz bir uygulama olan Product Opportunity Explorer'dan bahsedeceğim. Bu Amazon'un profesyonel satıcı hesaplarına sağlamış olduğu ücretsiz bir uygulama. Ben kendim faydalanıyorum farklı amaçlarla. O yüzden sizle de bu bilgileri paylaşıp sizin de faydalanabileceğinizi düşündüğüm için böyle video doldurmaya karar verdim. Peki ne amaçla kullanabiliriz? Öncelikle bir diyelim, farklı nişleri inceleyerek yeni ürün fikirleri bulmakta kullanabileceğiniz bir uygulama. Peki niş ne demek? Aynı müşteri ihtiyaçlarını karşılayan ürünlerin bir araya gelerek oluşturdukları koleksiyon olarak değerlendirebiliriz nişi. Bu kategoriyi de andırıyor ama kategoriden daha küçük ölçekli bir havuz gibi düşünebiliriz bunu. 2. Diyelim ki hali hazırda bir kategoride, bir nişte satış yapıyorsunuz. Bu nişe yeni ürünler girmek için analiz etmekte kullanabileceğiniz bir tool olduğu gibi hali hazırda sattığınız ürünleri de daha nasıl geliştirebileceğinizle ilgili size bir takım metrikler sağlayan, analiz edebileceğiniz güzel veriler sağlayan bir uygulama. 3 diyelim. Bunların dışında hali hazırda olan listenize yeni keywordler eklemek için de yine faydalanabileceğiniz, hatta ürününüzün listesine bir Q&A session'ı oluşturmak isterseniz biz A+ Content'te kullanıyoruz. Burada faydalanabileceğiniz çok güzel Q&A session oluşturabileceğiniz kısımlar var. Hatta ekran paylaştığımda bunlara da değiniyor olacağım zaten. Böylelikle bu 4 konuda faydalanabileceğimiz bir tool diyelim. Bu uygulamanın en güzel yanı bence veriler Amazon'dan geldiği için, direkt Amazon'un bir tool'u olduğu için veriler daha tutarlı. Dışarıda bu uygulamada zaman zaman veri tutarsızlığı yaşanabiliyor analizlerde. Ama burada daha tutarlı bir tool olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz şimdi yavaş yavaş ekranımı paylaşayım ve videoya geçelim. Çünkü uzun bir video olacak. Evet, yavaştan başlayalım. Evet, öncelikle buradan menü kısmından Growth'un altında Product Opportunity Explorer'a tıklıyorum. Tıkladığımda böyle bir sayfa karşıma geliyor. Sağ taraftan Find Opportunities in kısmından hangi marketplace'e satış yapıyorsanız, nerede arama yapmak istiyorsanız buradan öncelikle marketplace seçiyorsunuz. Biz Amerika'da satış yaptığımız için Amerika'yı seçiyorum. Daha sonra burada kategoriden doğrudan arama yapabiliyorsunuz veya Search by Keyword or ASIN kısmında burada herhangi bir ASIN girerek veya kafanızda bir kelime, bir phrase varsa bu şekilde de arama yapabildiğiniz bir kısım burası. Daha sonra alt kısımlara geldiğimde bunlara tekrardan geleceğiz. Asıl işimiz burada ama şu kısımlara da kısaca değinmek istiyorum. Şimdi burada en son görüntülediğimiz nişler, en son görüntülediğimiz ASIN'ler ve bizim sattığımız ürünlere bağlı olarak Amazon'un bize gösterdiği işte ASIN'ler, bizim ürünlerimizin olduğu nişleri gösteriyor. Ve daha aşağı indiğimde de farklı Amazon'un örnek olarak gösterdiği nişleri görüyoruz. Hatta burada 3 tane niş var. Amazon'un bizim sattığımız kategorilerden yola çıkarak bize tavsiye ettiği nişler bunlar. Daha aşağı indiğimde de araması artan ve araması azalan nişleri bize Amazon gösteriyor. Yine bizim sattığımız ürünlerle ilişkili olarak.
Daha aşağı indiğimde yine burada kalite problemi olan, yani kalitesini arttırabileceğimizi düşündüğü Amazon'un nişleri bize gösteriyor, sattığımız ürünlerle bağlantılı olarak. Daha aşağı indiğimde burada bazı nişlerdeki bazı özelliklerden bahsediyor, satış getirdiğini düşündüğü. Örneğin mesela burada bunu hatta gösteririz. Burada mesela renkli kalemlerde bulk kelimesi, bulk feature mesela %320 satışları arttırmış. Bundan bahsediyor. Daha detaylı bunlara tıklayıp inceleyebiliyoruz. Ben şimdi buna girmeyeceğim videoyu çok uzatmamak için. En altta da yine Amazon Opportunity Explorer ile ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bununla ilgili Amazon University'nin videoları kısmı var. Ben şimdi yukarı geleceğim. Zaten bu nişlerle ilgili kısım zaten az sonra bizim yaptığımız örneklerde karşımıza çıkacak. O yüzden buraya da tekrar atıfta bulunacağım. Şimdi öncelikle bu tool'u kullanmak için yukarıdan ben bir keyword'le arama yapmaya başlamak istiyorum. En üstte arama satırına racetrack yazıyorum. Buradan kelime girdikten sonra bu aramayı yaptığımda böyle bir sayfa karşıma çıkıyor. Şimdi bunu üzerinden tek tek gideceğiz. Öncelikle burada filtreleme yapmak önemli. Filtreleme yapıp sonuçları bu şekilde filtreleyip incelemek daha değerli bizim için. O yüzden buradan Filter Results'a tıklayıp karşıma çıkan filtrelerden filtreleme yapacağım. Burada arama hacmine göre, arama hacmindeki değişikliğe göre, satılan toplam ürün sayısına göre ve daha birçok farklı filtreleme yapabiliyoruz. Ben şu an için sadece fiyatla ilgili bir filtreleme yapacağım. Minimum 30 dolarlık ürünleri göstermesini istiyorum ben. O yüzden buradan 30 dolar yazıp submit diyorum. Daha sonra karşıma burada yine birçok niş çıkıyor ama bu nişlere şimdi gelmeden önce bunları ilk başta bir şey yapalım. Burada gelen sonuçlardaki sütunları bir konuşalım. Customer Need buradaki aslında nişin adı. Yani bu racetrack, slot car, racetrack sets, bunlar bu nişin adı aslında. Image zaten bildiğiniz gibi image. Top Search Terms, bu kısım önemli. Top Search Terms kısmı bu nişe ulaşmak için, yani racetrack nişine ulaşmak için insanların son 90 günde aramada en çok kullandıkları kelimeler bu racetrack kelimesine, nişine ulaşmak için. Bunlar bizim için eğer burada satış yapıyorsak ya da eğer burada bir ürün yapmaya karar verirsek kullanacağımız en değerli, yani golden mine diyebileceğimiz kelimeler aslında. Top Search Terms o yüzden önemli. Daha sonra Number of Top Click Products kısmı var. Şimdi bu şurada gördüğümüz rakamlar bunu temsil ediyor. Bu nişteki tıklamaların ve satışların %80'ini alan ürün sayısını temsil ediyor buradaki rakam. Diğer %20'yi buraya Amazon katmıyor. Buradaki rakamın çok yüksek olması burada rekabetin çok aşırı fazla olduğu anlamına gelip hani burasının girilmez bir kategori gibi bir anlam ifade etmiyor. Ama buradaki number of top click products kısmı önemli. Buraya tekrardan zaten geliyor olacağız. Daha sonra search volume kısmı var. Search volume kısmında burada 360 günlük, 90 günlük ve growth'lar var. Şimdi total 360 günlük search volume bu nişi tanımlayan Kelimelerin müşterilerin toplamda kaç kez aradığı, yani bunların dışında kelimeler de dahil, toplamda bu nişe gitmek için insanlar 1 milyon 866 bin kere arama yapmış son 360 günde. Bu anlama geliyor. Buradaki 90 gün kısmı da 90 gündeki aramaları bize gösteriyor. Buradaki growth yine 180 gündeki artış ve son 90 gündeki arama hacimlerindeki artışı anlatıyor. Hatta şu bize güzel de bir veri sunuyor. Mesela son 360 günde 1 milyon 800 kere aranmış bu nişe ulaşmak için insanlar. Ama son 90 günde bu 1 milyon 800 aramanın 1 milyon 200 zaten son 90 günde yapılmış. Yani burada bir sezonsallıktan bahsedebiliriz. Ama kalan 270 günde de zaten 600 bin arama olduğu için yine sezon dışında da, yani bu Christmas sezonunda yoğun satmış bir nişmiş. Haliyle Christmas dışında da satışları varmış ama Christmas'ta biraz daha peak yapmış. Bu da hani sadece Christmas'a yönelik bir ürün olsaydı tabii ki sorundu. Ama sezon içinde de yine 600 bin gibi bir search volume olduğu için kalan 9 ayda da bu bizim için yeterli olabilir. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz burada. Daha sonra search volume growth kısmı var. Burada gördüğümüz gibi 90 gün ve 180 gün olarak değişiyor. Bu bize aramalardaki artış ya da azalışı gösteriyor. Zaten az önce de değinmiştim. Burada atıyorum son 90 günde %410'luk bir artış varmış. Bundan bahsediyor. Sales kısmında unit sold ve average unit sold kısımları var arkadaşlar. Buradaki son 360 gündeki unit sold toplam bu nişte satılan adet sayısını gösteriyor. Ürün adetini gösteriyor. Average unit sold kısmı da ortalama bir markanın sattığı, bir satıcının ortalama sattığı satışlar. Tabii bunun kimisi daha fazla, kimisi daha az satıyor. Bu ortalama bir rakam. Average price, ortalama buradaki satış fiyatı 37.92'ymiş. Price range de 13 dolardan 130 dolara kadar değişebiliyormuş bu nişteki fiyat aralıkları. Şimdi burada bizim için en önemli sütunlar, birincisi Top Search Terms. Çünkü Top Search Terms şu anlamda önemli. Biz burada gördüğümüz kelimelerden doğrudan bir ürün fikri oluşturabiliriz. Eğer bize gerçekten bir ürünle ilgili bilgi veriyorsa. Bu kelimeleri aynı zamanda Search Terms kısmında ve PPC'de de daha sonra target edebiliriz eğer bunu işte bir ürün oluşturursak. Search Volume kısmı da bizim için çok önemli. Çünkü burada ne kadar search volume yüksekse satışlar da o kadar yüksek olduğu anlamına geliyor. Çok düşük search volume'lü bir yerde bir ürün yapmak istemeyiz. Çünkü bu bizim işimize yaramayacaktır. Top Clicked Products kısmı da çok önemli. Şundan dolayı şimdi buradaki rakamı, bunu filtreyi bir değiştirelim. Tekrardan azalandan artışa doğru çevirelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi ne kadar az clicked product varsa, yani ürün sayısı ne kadar azalmışsa orada doğrudan bir markanın dominasyonu söz konusu. Zaten mesela burada mesela Cosmo Watch for Kids kısmında hep Cosmo markasının ürünleri vardır. Ya da mesela burada Fitbit'in yine saatinin olduğu bir kısım var. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi tek bir markanın dominasyonu var. Zaten keyword'ten de belli bunun böyle olduğu. Ama bu şu anlama gelmiyor. Buna dikkat çekmek istiyorum. Hatta bu çok önemli bu husus olduğunu düşünüyorum.
Burada bu markanın çok az olması her zaman bir marka dominasyonu olduğu anlamına gelmiyor. Bazen şu anlama da geliyor olabilir. Gerçekten bir müşteri ihtiyacı var ama çok fazla ürün olmadığı için top click products çok az da oluyor olabilir. Mesela bir örnek gösterelim. Mesela buraya wine glasses yazalım. Daha sonra buradan filter'dan top click products'ı şuradan range'i açtım. Buradan maksimum 30 diyeyim. Minimum limit koymayayım. Daha sonra bunu küçükten büyüğe doğru dizelim. Şimdi burada mesela şu Vochill Stemless Wine Glass, zaten bu Vochill adlı markanın ürünleri belli. Baktığımızda da burada zaten sadece ağırlıklı olarak Vochill göreceğiz. Ancak burada tekrardan bunu Top Click Products'a göre dizelim. Burada mesela Shower Wine Glasses Glass Holder diye bir keyword var. Şimdi bu her ne kadar Top Click Products az olsa da bu bir markayı tanımlamıyor. Burada 15 tane Top Click Product olduğu anlamına geliyor. Haliyle gördüğünüz gibi birçok farklı marka olduğu için bunu yani tersten de okuyabilirsiniz. Belki az Top Click Products var. Bu belki de orada yeterince ürün olmadığına da işaret ediyor olabilir. Bu şekilde de bir okuma yapılabilir burada. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Biz tekrardan az önceki nişimize geri dönelim. Race Truck'la ilişkili nişlere geldik. Şimdi buradan iki tane örnek niş seçip bunların üzerinde analiz yapacağız. Burada neye dikkat ediyorduk? Arama hacimlerinin yüksek olmasına dikkat ediyorduk. Tabii bir de fiyatı da yüksek olursa sattığımız ürünlerin, o yüzden ben burada fiyat filtresi koydum ki çok düşük fiyatlı ürünler gelmesin. Karlılık biraz daha kısmen diğerlerine göre daha yüksek olsun diye. Haliyle burada mesela şu 86 dolarmış average price'ı. Mesela şunu bir açayım. Slot Car Race Truck. Hatta şunu da açayım mesela. Bu da 37 dolarmış ve arama hacmi de yüksek. Şimdi burada bu nişleri açtık. Bu nişleri açtığımda böyle bir sayfa geliyor. Şimdi buraya geleceğim. Ama ilk başta bahsettiğimiz Amazon'un bize tavsiye ettiği nişler vardı. Onlara da bir atıfta bulunalım. Buradan tekrardan ilk sayfayı açtım. Product Opportunity Explorer sayfasındayım. Buradan geldiğimde Amazon'un burada bize tavsiye ettiği nişlerde View Niche Details dediğimde yine bu bizi ilgili sayfaya atacak. Gördüğünüz gibi burada yine Product Search Terms gibi o nişin özelindeki analizi yapacağımız sayfaya geliyor. Yani ilk sayfada da yine girdiğinizde farklı bir yere gitmeyeceksiniz. Onu da atlamış olmayalım. Şimdi nişi açtığımızda iki tane niş açtım. Şundan devam edelim hatta. Slot Car Race Truck Sets'miş. Bundan devam edelim. Bunu açtığımda böyle bir sayfa karşıma geliyor arkadaşlar. Burada şimdi zaten bu nişle ilgili Top Clicks Product, bu bir önceki sayfada gördüğümüz veriler bunlar. Alt tarafta yine birçok sütun var. Product, Search Terms, Insights vesaire kısımları. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz ama sıradan gitmeyeceğiz. Çünkü daha önemli olduğunu düşündüğüm kısımlara ağırlık vermek istiyorum. Öncelikle Insights kısmına geliyorum. Bu kısmı birlikte inceleyelim. Insights kısmına geldiğimde burada bana bu nişle ilgili çok güzel veriler veriyor, veriler sunuyor. Bu nişte number of products işte 360 gün önce, 90 gün önce ve şu gün olan number of products'ı gösteriyor.
Ya da daha aşağı indiğimde yine burada birçok faydalı veri var. Hepsinin üzerinden tek tek gitmeyeceğim ama en önemli olanlara üzerinde durmaya çalışacağım biraz. Öncelikle şu en altın bir üstünde gördüğümüz Number of New Products Launched. Son 360 günde lansmanı yapılmış ürünleri gösteriyor ve altında da görürseniz Number of Successful Launches diyor. Yani bu launchlardan kaçı başarılı olmuş, bundan bahsediyor. Şimdi bu bizim için önemli bir şey çünkü yeni bir ürün sokacaksak buraya, daha önce buraya yeni ürün sokmayı denemiş olan satıcıların ne kadar başarılı olup olmadığını incelememiz bizim için önemli. Ve bu da aslında çok güzel bir oran. Yani burada 21 bölü 21 yaptığımızda başarı oranı %100 gibi bir şey buradaki işte. Hatta şurada yaptığımızda yine %70, %80 falan bir başarı oranı var. O yüzden şu kısım number of successful launches bizim için önemli. Keza bunu 180 gün için de yine aynı şekilde yapmışlar. Ağırlıklı olarak bu kategoriye giren yeni ürünlerin hemen hepsi başarılı olmuş gibi bir çıkarım yapabiliriz buradan. Şimdi burada Top 5 Brand Click Share kısmı var. Şimdi bu kısım da yine bizim için önemli ve Top 20 Brand Click Share de yine keza nispeten diğerine göre önemli. Şimdi bu ne demek Top 5 Brand Click Share? Bu şu demek arkadaşlar. Nişteki ilk 5 markanın diğerlerine göre tıklanma oranından bahsediyor burada. Yani buradaki marka dominasyonu ile ilgili bize veri sağlıyor bu aslında. Yani bu ne kadar yüksek olursa buradaki marka dominasyonundan söz etmek o kadar doğru olur. Tabii farklı metriklere de bakmak lazım ama bununla ilgili bize bir fikir verir. O yüzden buradaki bu kısım önemli. Ne kadar hani alt sınıra yakın olursa, ne kadar yüksek olmazsa bizim için o kadar iyi. Buradaki number of products kısmı da ne kadar yüksek olursa o kadar rekabetin fazla olduğu anlamına geliyor tabii ki. O yüzden bu da dikkat etmemiz gereken farklı bir husus. Yani çok aşağıda da olursa bu sefer marka dominasyonu olabilir. O yüzden optimal bir seviyede bir yer bulmak iyi olabilir. Yine burada percentage of prime products demiş. Burada mesela prime ürünleri eğer çok azsa belki hani buraya bu ürün, bu nişte satılan ürün prime yapılabilir misine bakılıp buradan bir ürün fikri prime olarak satılıp FBM yapan ürünlere göre önüne geçebilir miyiz? Buna bakılabilir. Keza burada yine fazla reklam yapılmıyorsa buradaki rekabetin nispeten az olduğu ile ilgili bize fikir verebilir. O yüzden percentage of product using sponsored products kısmı da önemli. Buradaki ne kadar az olursa demek ki rekabet o kadar az ki insanlar reklam verme ihtiyacı duymuyor gibi değerlendirebiliriz. Customer Experience kısmı arkadaşlar yine önemli bir kısım. Burada Average Review Rating var. Şimdi ortalama bu nişteki ürünlerin yorum ortalaması 4'müş. Haliyle burada geliştirme yapılabileceği ile ilgili bir emare aslında bu. Ürünler 4.5 veya 4.3'ün üzerinde değil. O yüzden hala burada bir geliştirme yapılabilir ürünlerde gibi görünüyor. Average out of stock rates ise arkadaşlar son 360 gündeki bu nişte ürünlerin out of stock olma oranını gösteriyor. Bugün bakınca %6.44 gayet düşük. Yani buradaki satıcılar aslında ne yaptığını bilen satıcılar olarak değerlendirme yapabiliriz burada. Çok out of stock kalmamışlar. Average Product Listing Quality kısmı da bu nişteki ürünlerin katalog sayfalarının ne kadar kaliteli olduğu ile ilgili. Bunda mesela muhtemelen bu 5 puanı yorumlardan yemişlerdir. Çünkü yorumları ortalama 4'müş.
Burada sizin koyduğunuz fotoğraflar, video, bullet points'leriniz, A+ content'iniz gibi birçok metriğe bakıyor burada. Ona göre burada bir puan veriyor size. Bunlar yine bize genel olarak bu nişle ilgili bilgi veren veriler. Şimdi buradan sonra burada yine diğer verileri de inceleyebilirsiniz. Zaten üstüne geldiğinizde size onunla ilgili ne anlama geldiğiyle ilgili bilgi veriyor. Ben şimdi video çok uzamasın diye hızlıca geçiyorum. Search Terms kısmına geldiğimde bu nişteki search terms'lerle ilgili kısım burası. Şimdi bunun üzerinden gideceğiz. Şimdi Search Terms kısmında burada bu nişle ilgili farklı search terms'ler görüyoruz. Buradan yine bu nişte yapacağımız ürünle ilgili farklı fikirler çıkartabiliriz. Farklı insanların, müşterilerin istediği özelliklerle ilgili, atıyorum burada mesela Electric Race Car Truck Set demiş. Farklı fikirler edinebiliriz. Buradan yani bu niş özelinde bir ürün yapmayı planlıyorsak buradan fikir edinebiliriz ne yapacağımızla ilgili. Sonuçta bunlar müşteri araması doğrudan. Buradaki search volume yine daha önce de bahsettiğimiz gibi doğrudan ya diğer tarafta bahsettiğimiz search volume'deki total count'la aynı şey. Burada bu niş içinde toplam 360 gündeki bu kelimenin aranma hacmi. Growth yine son 90 gün içindeki %453'lük bir artış varmış. Bunu gösteriyor. Click share kısmı ise bu nişteki aramaların, yani bu slot car race truck sets nişindeki aramaların %42.50'si doğrudan bu search term'ün aranmasından geliyormuş. Bu bize bunu anlatıyor. Search conversion rate ise yine bu arama kelimesi kullanılarak, bu phrase kullanılarak müşterilerin arama yaptıktan sonra bu nişten satın alma oranlarını gösteriyor. Yani %1.20'lik bir conversion rate'i varmış bu kelimenin. Burada conversion rate'in yüksek olması bizim için önemli. Çünkü bu kelimeden ne kadar bir conversion varsa o kadar satış oradan geliyor demek. Bu da bu kelime bizim için önemini gösteriyor aslında. O yüzden burada bir ürün yapılacaksa bu conversion rate'e kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra search conversion'dan sonra burada 3 tane top click products var. Yani bu kelimedeki en fazla tıklanmış sırayla ürünleri gösteriyor bize. Buradan da yine bu nişte eğer bir ürün yapacaksak buradaki bizim rakip analizi kısmımızda kullanabileceğimiz rakipler bunlar aslında. Burada search terms kısmının daha iyi pekişmesi için başka bir örneği daha göstermek istiyorum. Burada wine glasses nişini aradığımızda burada wine glass'a tıkladık, search terms'una geldiğimizde mesela burada çok daha detaylı bize fikir verebiliyor. Atıyorum set of 4, işte set of 6, yani insanların doğrudan bizim yapabileceğimiz ürünlerle ilgili daha detaylı bize fikir de veriyor. Buradan faydalanabiliyoruz yani search terms'lerde ürünü doğrudan nasıl oluşturacağımızla ilgili ya da rakipleri de doğrudan analiz edebiliyoruz. Bunu da farklı bir örnek üzerinden de göstermek istedim pekişmesi için. Daha sonra Purchase Drivers kısmına gelmek istiyorum. Burası yeni çıktı. Ben de yeni inceleme fırsatı buldum. Şimdi bu güzel bir kısım aslında. Yine ürün geliştirme ile ilgili kullanabileceğimiz bir kısım. Burada bize şunu gösteriyor. Alınan ürünlerdeki insanların üzerine bıraktığı pozitif özellikler ve negatif özelliklerinden bahsediyor ürünün.
Örneğin mesela burada Power Electric demiş. Yani elektrikli olan buradaki yarış arabalarını insanlar gayet beğenmiş. Bundan memnun kalmış. Ya da Dual burada muhtemelen şunu kastediyor. İki tane aracın aynı anda gittiği bir yarış pisti olmasının iyi olduğundan bahsediyor anladığım kadarıyla. Hatta şurada bir tane product örneğinde de hemen hızlıca açalım. Üstünden göstereyim. Gördüğünüz gibi mesela burada aynı anda iki tane araç birden gidebiliyor. Yani bu özelliği insanlar beğenmiş. Sonuçta yarış yapacakları için birbirlerinde muhtemelen bu şekilde iki tane arabanın yan yana geçebiliyor olması önemli. Tekrardan Purchase Drivers'tan devam ediyorum. Buradan mesela bu önemli bir özellikmiş. Age Kit bu çok tutarlı değil. Yani tutarlı değil dediğim buradan bir çıkarım yapamadım. Ya da mesela Team Toy demiş. Bu olumsuz bir etki yaratmış. Bu neden böyle? Bununla ilgili de yani bunu da kullanamadım. Ama mesela burada high speed ile ilgili ve MPH ile ilgili bir sıkıntı var. Burada negative feature impact demiş. Şimdi bu şuna işaret olabilir. Burada rakiplerin, yani bu nişteki insanların yaptığı araçlar genel olarak çok hızlı gitmiyor olabilir. Hızlı gitmediği için de insanlar bunun daha hızlı gitmesiyle ilgili beklentisi olabilir. O yüzden bu negatif bir impact yaratmış olabilir insanlar üzerinde. O yüzden diyelim ki burada bir ürün yapacaksınız. Bundan faydalanıp bunları hatta yani bunları geliştirip aynı zamanda listinginizde de insanların gözüne sokmanız lazım bu feature'ları ki gerçekten hani bunlara önem veren bir insan baktığında bunları direkt gözüne çarpabilsin. Hatta belki bir tane görselinizde işte bizimki ve rakibimizinki gibi bir kıyaslama yapıp sizin artılarınızı burada insanların önem verdiği ve vermediği konulara da değinebilirsiniz. Bu şekilde de kullanılabilir bu kısım. Daha sonra Customer Review Insights kısmına geliyorum. Şimdi bu kısmın da ben gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Burada aslında bir segmentasyon yapmış. İnsanların bu nişte yaptığı yorumların pozitif ve negatif olarak ayırmış ve bunların yüzde kaçı pozitif neyle ilgili, işte yüzde kaçı negatif neyle ilgili bunlardan bahsetmiş. Örnek veriyorum, mesela negatif review snip kısmına baktığımızda durability yani sağlamlığı ile ilgili bir sıkıntı varmış. %11 ciddi de bir oran. Burada mesela kırıldığından bahsetmişler ürünün. Mesela yapılacak ürünle ilgili buradan yine faydalanılabilir. Yani mesela bunun daha sağlam yapılması üzerine çalışılabilir. Ya da mesela burada şöyle bir şey yapılabilir. Mesela gifting purpose demiş. İnsanlar bundan memnun kalmış. %15 neredeyse insanlar bundan memnun kalmış. Bunu mesela siz yine ürününüzün listinginde bundan bahsedebilirsiniz. Buraya vurgu yapabilirsiniz. Böylelikle daha bir ilgi çekebilir. Ya da bunun dışında mesela ben bu kısmı şunun için de kullanabiliyorum. Q&A session yapıyorum. Mesela bunlarda insanların böyle soruya çevrilebilecek burada özellikler tespit edilip bunlar mesela Q&A session'da oluşturulup soru cevap olarak insanlara verilebilir. Yani belki mesela burada sağlamlığıyla ilgili bir soru oluşturup şey diyebilirsiniz, atıyorum bu ürün yeterince sağlam mı, işte çarpışmaya dayanıklı mı gibi bir soru oluşturup altında sizin ürününüzün ne kadar sağlam olduğu ile ilgili hem ilgili keywordleri kullandığınız hem de buna uygun bir açıklama yaptığınız bir kısım olarak kullanabilirsiniz mesela bunu. Ben Q&A'de burayı bayağı kullanıyorum. Alt tarafa indiğimde de Impact on Star Rating var. Şimdi bu şu demek. Bu nişteki ürünlerin insanlar neyini pozitif olarak beğenmiş, neyini negatif olarak beğenmiş.
Gördüğünüz gibi artı 5 eksi 5 arasında gidiyor ve burada top %25 bu nişteki ürünleri veya bu nişteki tüm ürünleri olacak şekilde gruplayabiliyorum. Bunu hatta ikisini aynı anda da görebiliyorsunuz. Ben mesela şu an sadece top 25'i göreyim. Şunu kapalım. Top 25'i gördüm. Mesela burada instructions'ta bir sıkıntı varmış mesela top 25'te. Functionality overall, yani functionality'sinde ufak bir sorun varmış ama genel olarak bu çok bir problem olan da bir ürün değil anladığım kadarıyla. Ya da all products in this niche dersek yine burada 3 aşağı 5 yukarı mesela yine sağlamlığı ile ilgili bir sıkıntı var. Bunları burada Customer Review Insights kısmında analiz edebiliyoruz. Daha sonra Trends kısmına geçiyorum. Trends kısmında da bize bu niche ile ilgili, trendiyle ilgili analiz yapmamızı sağlıyor. Örneğin mesela burada Search Volume aktif şu an ve Product Count aktif. Product Count aslında aktif değil de Search Volume ile Product Count yerine Search Conversion Rate'i aktif etsek aslında çok daha mantıklı. Şimdi burada mesela alttaki sarı olan Search Volume. Şimdi mesela burada görüyorsunuz sene içinde bu bir yıllık bir veri galiba. Aynen 2023'ün birinci ayından son ayına kadar gidiyor. Burada mesela son dönemde arama hacminde bir yükselme olduğunu görüyorsunuz. Zaten bunu biz Search Volume kısmında da çıkarımını yapmıştık. 90 günlük ve 360 günlük Search Volume'leri kıyaslayarak. Bu aynı zamanda bize mesela burada eğer insanların alma eğilimlerinde bir azalma oluyorsa bununla ilgili de bilgi verebilir. Yine burada mesela Ad Metrics kısmında farklı, mesela buradaki product count'u görmek istiyorsanız, farklı bir metrikle kıyaslamak istiyorsanız bunu da bu şekilde çıkartıp bir yıl boyuncaki buradaki ürünlerdeki, yani bu nişteki ürünlerdeki artma ve azalmayı görebilirsiniz. Search Volume'de yine bu niş özelindeki Search Volume incelemesi. Hatta bir de Wine Glasses'la ilgili bir örnek vardı. Onu da tekrardan göstermek istiyorum. Orada da güzel bir nokta vardı. Ya bir grafik vardı da onu bulamadım. Orada şöyle bir durum vardı. Orada Search Volume yukarı doğru giderken sezon öncesinde Search Conversion Rate aşağı doğru gidiyordu. Haliyle onunla ilgili şöyle bir yorumda bulunacaktım. O tarz bir durum olduğunda conversion'ın düşüşe geçtiği noktada muhtemelen insanlar sezon öncesinde girip bir piyasada nasıl ürünler var bunlara bakıyor. Bir alım yapmıyor. Hani o dönemde belki reklamları biraz daha dikkatli yapmak faydalı olabilir gibi bir çıkarım yapacaktım. Onu gösterecektim ama o grafiği şu an bulamadım. O yüzden kusuruma bakmayın. Sanırım bir tek Products kısmı kaldı bakmadığımız. Bir de burayı inceleyelim. Şimdi Products kısmında şurada gördüğümüz Products Title'ın altında gördüğümüz ve iki sayfa gidiyor. Bu nişteki tıklamaların %80'ini alan ürünler Product Title altında görünen ve iki sayfada bulunan ürünler. Yani bu nişte bir ürün yapacaksanız rakiplerinizin %80'ini burada doğrudan inceleyebiliyorsunuz. Daha sonra burada Click Share kısmına dikkat çekmek istiyorum. Click Share şundan önemli. Eğer burada iki tane ürün tıklamaların %80'ini, %70'ini gibi bir rakamı alıyorsa bu iki ürün tarafından domine edilmiş bir niştir. Haliyle buraya girmek pek sağlıklı olmayabilir. O yüzden Click Share kısmının bir iki ürün tarafından domine edilmemiş olmasına dikkat etmekte fayda var. Yine bundan bahsetmek istedim. Burada ayrıca Total Ratings ve Click Share kısmı ile ilgili de bir çıkarım yapabiliriz bu iki veriyi birlikte analiz ederek. Burada mesela Yorumları çok fazla olan listeler click share'in çok yüksek bir kısmını alsaydı insanların, müşterilerin burada yorumlara çok önem verdiği ile ilgili bir çıkarım yapabilirdik. Ancak burada baktığım zaman 158 yorumlu satıcı da var. 278 yorumlu satıcı da var. Çok yüksek bir click share alan. 45 yorumlu satıcı da var. Haliyle burada insanların, müşterilerin odak noktası ürün yorumları değil anlaşılan. Haliyle burada yorumlardan çok korkmamız gerekmediği ile ilgili bir çıkarım yapabilirim. Yine burada click share ile average selling price arasında bir bağlantıya baktığımızda insanların çok fiyat odaklı mı değil mi, bununla ilgili de bir çıkarım yapabilirim. Yani mesela burada muhtemelen 108 dolar, 134 dolar falan, bunlar biraz yüksek rakamlar ve zannediyorum insanlar bu rakamlarda tıklamaktan biraz kaçınmış. Daha çok böyle 40 ila 60 dolar arasındaki fiyat bandındaki ürünleri daha çok tercih etmişler. O yüzden bu da bize yani 60 doların üst sınır olacağıyla ilgili bir çıkarım yapabiliriz diye düşünüyorum bu kategoride yeni bir ürün yapıyorsak. Tabii ki çok daha kapsamlı bir şey yapıyorsak bunları da inceleyebiliriz. Şimdi çok detaylı da incelemediğim için ucunu da açık bırakmakta fayda var. Daha sonra burada mesela çıkan ürünlerin, burada işte bu ürünlerle ilgili BSR vesaire verileri var. Bunlar çok önemli olduğunu, ben bu noktada önemli olduğunu düşündüğüm veriler değil. Burada mesela çıkan ürünlere birine tıkladığımızda burada karlılık hesabı yapmamızla ilgili kullanabileceğimiz bir kısım burası. Burada mesela bu ürünün ortalama son 90 günde sanırım. Aynen son 90 gündeki satış fiyatı ortalaması range'ini buraya koymuşlar. Ortalama 57 dolardan satıyormuş. İşte burada referral fee'si ortalama 8 dolar ödüyormuş. FBA fee'sini bunu ödüyormuş. Bu metriklerden yola çıkarak karlılık hesabı yapabiliriz. Biz buraya girsek ne olur? Bununla ilgili bir çıkarım yapmak için kullanabileceğimiz bir kısım. Yine burada bir trends kısmı da var. Bu kısımda da zaten çok bir metrik de ekleyemiyoruz sanırım. Burada da zaten bestseller rank'ini inceleyebiliyoruz ve total offer depth, yani birden fazla teklif verilen bir liste ise eğer onunla ilgili ne kadar fazla teklif verilmiş, ne kadar verilmemiş buna göre. Bu daha çok retail arbitraj falan yapanların kullanacağı bir metrik total offer depth'i. Çünkü yani private label kendi markasını yapan bir kişi zaten genelde tek başına teklif vereceği için çok da bununla ilgili bir derdi olmaz. Bu kısımda genel olarak bu şekilde. Sadece şuraya son olarak eklemek istediğim bir şey daha var. Şu ürün mesela demek değil ki sadece bizim açtığımız nişte görünüyor. Mesela burada Niches Products Appears in kısmı var bu ürünün altlarına indiğimizde. Burada mesela bu ürünün göründüğü farklı nişleri de bize yine burada gösteriyor. Yani bu ürün sadece bir nişten değil, birçok nişte satış yapıyor. Bunu da yine bahsetmiş olalım. Products kısmından da bahsettikten sonra zannediyorum burada cover etmediğimiz bir kısım kalmadı. Şimdi tekrardan en başa Product Opportunity Explorer kısmına geldim. Biz burada keyword arama yapmıştık. ASIN'le arama yaptığımızda ne gördüğümüzü, daha doğrusu ona gelmeden önce şundan da bahsedeyim. Buradan doğrudan herhangi bir kategori bir seçip de O kategori altındaki nişleri de görebiliyorsunuz. Atıyorum mesela bir örnek hemen quick yapalım. Buradan mesela Office Products dedim. Office Furniture and Lighting diyelim. Buradan C kategori dediğimizde bu kategorideki nişleri de görüp yine az önce en başta yaptığımız gibi buradan analizler de yapabiliyorsunuz keyword yazmak yerine. Tekrardan Product Opportunity Explorer kısmında buraya bir ASIN yazdığımızda ne oluyor? Bir de ona bakalım. Buraya yine bizim az önceki ürünün ASIN'ini yazdım. Karşıma böyle bir sayfa geldi. Şimdi burada yine filtreleri kullanmak önemli. Burada yine filtre açtığınızda ürün bazlı arama yaptığımız için burada çıkanlar fiyat, işte BSR vesaire gibi filtreler. Burada eğer sizin bir fiyat filtreniz varsa bunu uygulayın. Ben şimdilik 30 dolar yazıyorum. Burada 30 dolar ve üzerindeki ürünleri gösteriyor bize. Alttaki kısımda Target ASIN zaten bizim az önce yazdığımız ASIN. Bunun diğer benzer ASIN'lerle kıyaslamasını yaptığı bir kısım olarak değerlendirebiliriz burada. Burada benzer diğer ürünler görünüyor. Yine burada özellikle bir marka dominasyonu var mı? Bunu inceleyebiliyoruz. Mesela burada Brands'te Hot Wheels zaten bilindik bir marka olduğu için çokça burada markası var. Burada bununla ilgili bir çıkarım yapabiliyoruz. ASIN olarak arama yaptığımızda yeni bir ürün bulmaktan ziyade halihazırda sattığımız bir kategori varsa buradaki rakiplerimizde olan BSR'larımızı kıyaslayabilir veya rakiplerimizde olan diğer işte tıklama sayılarımız vesaire gibi metrikleri inceleyerek onlara karşı onlarla ilgili nasıl aksiyonlar alabiliriz, bunun üzerine çalışabiliriz. Burada bir ürün bulma, yani ben en azından yapmıyorum. Bunu sadece göstermiş olmadan geçmek istemedim. Evet, Product Opportunity Explorer ile ilgili göstermek istediklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.